Susar mısınız? Çok ses yapıyorsunuz. Kameralar gitmiş.
Vay yukarıdan gelmiş Oko'ya. Oko'ya bir üst katta balkonda.
Oha orayı kapamışlar lan.
Bomb defuser in place.
Loading new mag.
Duvarı tara duvarı. Duvarı tara.
Located the defuser, destroy it.
Changing mag.
One friendly operator remaining.
Ulan bizim adammış lan.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Oğlum önümden koştu herif. Ödüm koptu lan. Nasıl oldu oğlum?
Oğlum bizim adamı vurdun.
Bizim yanımızda.
Sen ya da yanlış adamı vurdun.
Bir...
Bizim adamı vurdun sen, öbür herif önünden koştu geçti.
Oğlum ben de oğlum saçma sapan bir şey oldu lan.
Ay krize girdim ya. Oğlum çok komik, bizim adamı kovaladım bari. Herif önümden geçti gitti lan. <laughs> Ay Allah'ım ya. Of efsane oldu bu da. Bu da bu da klip olur bak net. Net. Çok net yani.
Allah Allah.
<laughs> Ne küfür etmiştir herifler şimdi var ya.
Oğlum bir de herife headshot atmışım. Herif masanın arkasında mıydı o herif?
Evet evet. <laughs> Masanın arkasında herif ikinizden de kaçmak zorunda kaldı.
Neredeydi o herif ki?
<laughs> Garibim.
Benim önümden geçen herif, yakınımdaki herif düşmandı, uzaktaki mi bizim adamdı?
Evet abi sen masanın arkasında bizim adamı. <laughs>
Your drone has found a bomb.
Oğlum herife direkt koydum ben, headshot koydum ama ha.
Hem koydun herif de şaşırdı ne oluyor lan diye. Herif önünden geçti gitti senin düşman olan.
Öyle saçmalık olur mu ya? Onun o herifin orada ne işi var? Düşmanın orada ne işi var? Anasını satayım ya.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Ay, efsane oldu bu ya.
Allah Allah.
Bakayım record ediyor muyum? Ediyorumdur kesin. Ediyorum evet.
Ne şey ya.
<coughs>
Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Allah Allah.
Ay Allah'ım ya. Of geberdim gülmekten ha.